Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başından takip eden, sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu toprakların evladı ekonomist Daron Acemoğlu Nobel Ekonomi Ödülünü kazandı. Kendisini canı gönülden tebrik ediyoruz. Orhan Pamuk ve Aziz Sancar'dan sonra bu gururu ülkemize bir kez daha yaşattığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu ülke için huzur, refah ve mutluluk vaat eden, vaat edenlerin ülkeyi açlığa, yoksulluğa ve sefalete mahkum ettiği, şiddeti ve vahşeti sıradanlaştırdığı, adaletsizliği normalleştirdiği bir dönemden geçiyoruz. Kadın haklarından ekonomik krize, çocuk haklarından gıda güvenliğine, hayvan haklarından sağlığa ve eğitime kadar. Art arda felaketler yaşıyor ve toplum olarak büyük bir yozlaşmanın, büyük bir çürümüşlüğün pis kokuları arasında nefes almaya çalışıyoruz. İstanbul'da iki kadının vahşice öldürülmesinin üzerinden on gün, işkence yapılıp ve cinsel istismara uğrayan Sıla bebeğin hayatını kaybetmesinin üzerinden yedi gün geçti. Minik Narin'in katillerinin hala tespit edilememiş olmasına kahrolurken bir özel hastanede Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan günde sekiz bin lira alabilmek için hasta olmayan bebeklerin küveze koyulduğu ve on iki bebeğin bu nedenle hayatını kaybettiği haberi adeta kanımızı dondurdu. Aralarında doktor ve hemşirelerin de olduğu bu organize kötülüğün üzerine giden savcınınsa açıkça tehdit edildiği ortaya çıktı. Aklımıza bir kez daha Albert Camus'un bir ülkeyi tanımak istiyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın sözü geldi. Gebze'de yasal hakkımızı kullandık savunması yapan, insan demeye bin şahit isteyen kişilerce onlarca hayvan dostumuz katledildi. Bu yaşananların hiçbirisi tesadüf değil. Bunların hiçbiri münferit bir olay değil. Bütün bu yaşanan olumsuzluklar yirmi iki yıllık A K P iktidarının yönetme tercihlerinin sorunu, sonucudur. A K P'li yöneticiler sanki bütün bu olanlar kendilerinin izlediği politikaların sonucu değilmiş gibi pişkin pişkin açıklamalar yapıyorlar.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç son dönemde ülke gündemine oturan kadın ve çocuk cinayetlerine ilişkin yargı sisteminde cezasızlık algısının giderilmesi için çalışma yaptıklarını söylemiş. Görünen o ki adaletsiz sistemin sözde Adalet Bakanı yargı sistemindeki cezasızlık durumunu yeni fark etmiş. Sayın Tunç, ortada bir cezasızlık algısı yok. Ortada yıllardır süregelen bir cezasızlık durumu var. yirmi iki yıllık iktidarınızda ceza yargılamasını bütünlüklü bir sistem olmaktan çıkardınız. İnfaz sisteminde anlık ve neredeyse kişisel tercihlere göre değişiklikler yaptınız. Kişiye özel elbise diker gibi kişiye özel yasa çıkarttınız. Bunlarla binlerce kadın ve çocuk katilini, tecavüzcüyü, istismarcıyı, gaspçıyı, uyuşturucu satıcısını sokaklara saldınız. Kanunları amacından ve anlamından kopardınız. Mağduru ve kurbanı yok sayan, suçluyu cezalandırmayan, hatta suç işlemeye teşvik eden bir sisteme adalet sistemi demeye utanmadınız. Cezasızlık politikalarınız nedeniyle bu ülke kadınlar ve çocuklar için yaşanamaz bir hale geldi. Bakın değerli arkadaşlar, bugün karşı karşıya olduğumuz tablo kadın erkek eşit değildir, fıtratında yok. Kadından anneliği çıkarırsanız geriye kutsal bir şey kalmaz. Ya da kadına şiddet abartılıyor. O kadın mıdır kız mıdır? Ya da tecavüze uğrayan doğursun, gerekirse devlet bakar diyenlerin yirmi iki yıllık iktidarının utanç verici bir sonucudur. Hal böyleyken Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanı Derya Yanık, İstanbul Sözleşmesi varken de cinayetler vardı, yokken de var. Bu tartışma bizi kısır bir noktaya kilitliyor demiş. Ya insan bunları söylemeye biraz olsun utanır. Sen kime hizmet ediyorsun Derya Yanık? Bir de İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı olacaksın. Biz Derya Yanık'ı bakan olduğu dönemde koruma evinde kalan bir çocuğu ifşa etmesinden, kadına yönelik şiddeti tolere edilebilir düzeyde bulmasından, çocuk istismarı, çocuğa yönelik istismar vakaları siyaset konusu değildir. Bunlar son derece insani ve her zeminde, her toplumda karşılaşılabilecek meselelerdir sözlerinden hatırlıyoruz.
Böyle bir profilin İstanbul Sözleşmesi'nin anlamını, kadına yönelen şiddeti ve kadın cinayetlerini anlamasını beklemiyoruz. Umuyoruz ki bir kadın olarak kadınların şu son yirmi yılda en önemli kazanımlarından biri olan ve anayasaya aykırı olarak bir gecede feshedilen İstanbul Sözleşmesi'nin kadınları yaşattığını anlar ve kadınlara ve çocuklara karşı saygısız, kaygısız, vurdum duymaz düşüncelerinden bir an önce kurtulur. Değerli arkadaşlar, anayasa demişken, anayasa tartışması açmak artık bu ülkede gündem değiştirmenin en kolay yollarından biri oldu. Enflasyon açıklandı, işsizlik arttı, yoksulluk sınırı yetmiş bin liraya dayandı, vergiler vatandaşın sırtına bindikçe biniyor. Okul öncesinden tut, üniversiteye kadar gençler yeterli gıda alamıyorlar ve dengeli beslenemiyorlar. Üniversitelilerin yüzde yetmiş üçü iş bulamazken, gençlerin yüzde sekseni ülkede bir gelecek görmezken, sokağın derdini görmezden gelen A K P'nin gündemi anayasa ve değiştirilemez ilk dört madde. Domuz bağcı Hizbullah artı Hüdapar'ın anayasanın ilk dört maddesine kimlerden cesaret alarak hangi cüretle dil uzattığını şimdi daha iyi anlıyoruz. Meğer A K P'nin ittifak ortağı Hüdapar'ın görevi yoklama çekmekmiş. Dün Hüdapar'ın ilk dört maddeye dil uzatmasını eleştiren A K P, bugün Hüdapar'la aynı şeyi söyler oldu. Ya anladık, ittifak ortağısınız ama bu kadar hızlı dönüş baş döndürür. Kimden hangi sözü aldınız, hangi niyetinizi bozdunuz da anayasanın ilk dört maddesini gözden çıkarmaya karar verdiniz? Buradan A K P iktidarına ve Numan Kurtulmuş'a sesleniyoruz. Anayasanın ilk dört maddesine dokunamazsınız. İzin vermeyiz. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür.
Dili Türkçedir. Bayrağı beyaz ay yıldızlı al bayrak, milli marşı İstiklal Marşı, başkenti de Ankara'dır. Siz kim oluyorsunuz da bunları tartışmaya açmak istiyorsunuz? Anayasaya uymayanlar, anayasanın değiştirilemez hükümlerini akıllarınca tartışmaya açmaya çalışanlara defalarca söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Anayasa'nın ilk dört maddesi değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Değerli arkadaşlar, son yirmi iki yıldır A K P iktidarının açtığı yolda tarikat ve cemaatler kendilerine verilen imtiyazlarla toplumsal çürümenin odak noktası haline geldi. Bir virüs gibi ülkenin her yerine yayıldı. Geçtiğimiz günlerde Halk T V ekipleri İzmir Karabağlar'da inşa edilen ve bir tarikata ait olan kaçak yurdu haber yapmak istediğinde oradaki zorbaların saldırısına uğradılar. seksen beş milyon Ocak iki bin yirmi dörtte temelinin atılmasıyla başlayan kaçak yurda ait süreci Halk T V ekiplerine saldırı görüntüleriyle öğrendi. İzmir'in göbeğine bir tarikat ruhsatsız kaçak yapı dikiyor. Bu kaçak yapı ile ilgili yıkım kararı veriliyor. Ancak belediye ekipleri hakkında yıkım kararı bulunan binayı yıkmaya geldiklerinde ne üdüğü belirsiz sarıklı zorbalar belediye ekiplerine görevlerini yaptırmıyorlar. Emniyet ve valilik belediye ekiplerinin can güvenliği için ve görevlerini yapabilmeleri için kolluk desteği vermiyor. Aynı sarıklı zorbalar bu konuyu haber yapmak için oraya gelen ve çekim yapmak isteyen Halk T V ekiplerine görevini yaptırmamak için saldırıyorlar. Ancak bütün bunlar yaşanırken bu ülkenin İçişleri Bakanı ve Adalet Bakanı'ndan tek bir söz dahi duyulmuyor. Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı İzmir'in göbeğinde yaşananlara seyirci kalıyor. Buradan İçişleri Bakanı ve Adalet Bakanı'na sesleniyoruz. Devletin gücü tarikatlere ve cemaatlere işlemiyor mu? on beş Temmuz hain darbe girişiminden hiç mi ders almadınız? Şunu herkes bilsin. Ne Karabağlar Belediye'miz ne de diğer belediyelerimiz tarikatlere ve cemaatlere geçit vermez. Bu konunun peşini bırakmayacağımızı ve takipçisi olacağımızı da buradan bir kez daha ifade ediyorum.
Değerli arkadaşlar, A K P adına Savunma Sanayi Fonu diyerek hazırlamış olduğu yepyeni bir soygun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundu. Teklifin adında özellikle savunma sanayi geçirilmiş olmalı ki kimse bu teklifi eleştiremesin. Türk toplumunun en hassas noktalarından biri olan vatan savunması A K P tarafından siyasi malzeme haline getirilmiş ve halkın milli duyguları sömürülerek yeni bir soygun teklifi hazırlanmış. Eleştirenler de en iyi ihtimalle A K P tarafından terörist ilan edilecekler. İsrail bize saldırabilir söylemleriyle sahte bir dış tehdit ve savaş gündemi yaratmaya çalışan A K P'nin sebebi olduğu ekonomik krizi bu şekilde perdelemeye çalıştıklarını biliyoruz ve görüyoruz. Savaş olmadığı halde dahi sokaktaki vatandaş sanki bir savaş ekonomisi varmış gibi sıkıntıda. seksen beş milyona yaşattıkları ekonomik krizi savaş ekonomisi diye yutturmaya çalıştıklarının farkındayız. Sahte bir güvenlik krizi yaratacak kadar gözü dönmüş olan A K P iktidarı bu kriz üzerinden Savunma Sanayi Fonu adı altında vatandaşı soyacak. A K P'nin hazırladığı yasa teklifine göre birçok işlemden savunma sanayi katılma payı alınacak. Limiti yüz bin lira ve üzerinde olan kredi kartı hamilleri her bir kart başına yıllık yedi yüz elli lira katılma payı ödeyecek. Hatırlayın, bunlar eskiden ülkeyi yetmiş sente muhtaç ettiler edebiyatı yapıyorlardı. I M F'ye borç para verdik masalları anlatıyorlardı. Meğer ülkeyi krizlerden krizlere sürükleyen bu büyük ekonomist vatandaşın yedi yüz elli lirasına muhtaç olmuş. Onun deyimiyle nereden nereye? Tapu işlemlerinde alıcıdan yedi yüz elli lira, satıcıdan yedi yüz elli lira alınacak. Sıfır araç satışlarında üç bin lira, ikinci el araç satışlarında bin beş yüz lira. beş milyonluk araba alan da beş yüz bin liralık araba alan da aynı parayı ödeyecek. Noterlik işlemlerinden yetmiş beş lira, vergi, gümrük, S G K beyannamelerinden damga vergisi tutarı kadar savunma sanayi katılma payı alınacak.
Biz vergide adalet olsun, çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınsın, vatandaş vergilerin altında ezilmesin diyoruz ama A K P yine aynı tas, aynı hamam. Ve bu soygun teklifi iki bin yirmi beşin ilk ayında yürürlüğe girecek. Mimarı olduğu ekonomik krize Türk halkının milli duygularını sömürerek kaynak yaratma çabası şeytanın dahi aklına gelmezdi ama A K P'nin geldi. Bakın, bu millet ayağında çarıklarla, yeri geldiğinde elinde kazmayla, küreklerle bağımsızlık savaşı vermiş, dünyaya kafa tutmuş bir millettir. Bu millet fedakarlık yapmaktan kaçmaz. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır. Ancak bu yasayı getirenler kendi iş bilmez politikaları sonucunda bu milleti ekonomik krize ve hayat pahalılığına mahkum etmişken kendileri her türlü şatafattan, her türlü lüksten ve itibardan tasarruf etmezken kimse bu soygun yasasına sessiz kalmamızı beklemesin. Vatandaş kredi kartını keyfine kullanmıyor. Hayatta kalmak için, hayatını sürdürmek için kullanıyor. Vatandaş artık temel ihtiyaçlarını kredi kartı sayesinde karşılayabiliyor. Bizim sesimiz temiz bir şekilde aktarılıyor mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Merkez Bankası iki bin yirmi dört yılı Ocak-Eylül döneminde Merkez Bankası iki bin yirmi dört yılı Ocak-Eylül döneminde kredi kartı harcamalarının en büyük kısmının marketler ve alışveriş merkezlerinde olduğunu daha yeni açıkladı. Çünkü ne on yedi bin liralık asgari ücretle, ne on iki bin beş yüz liralık emekli maaşıyla, ne de otuz dört bin liralık memur maaşıyla ay başını getiremiyorlar. Sokaktaki vatandaş A K P iktidarının yanlış politikalarının yarattığı ekonomik kriz yüzünden eksiden harcayarak karnını doyurabiliyor.
A K P bunu çok iyi biliyor. Siz bunu bile bile vatandaşın kredi kartının limiti üzerinden cebindeki yedi yüz elli lirasına göz dikiyorsunuz. Nakit parayla alışveriş dönemine son veren, sıcak parayı bitiren A K P iktidarı acı faturayı yine vatandaşa kesmekten hiç utanmıyor. Bakın, mutfakta tencere kaynamıyor. Çareyi kredi çekmekte bulan vatandaş kredi borçlarını ödeyemiyor. Risk Merkezi'nin verilerine göre bu yıl Ocak-Ağustos döneminde yedi yüz otuz altı bin beş yüz on üç kişi bireysel kredi borcunu, sekiz yüz doksan dokuz bin kırk yedi kişi de kredi kartı borcunu zamanında ödeyemediği için bankalar tarafından icra takibine alındı. Eylül'ün son haftası bireysel kredi ve kredi kartı borçları on üç nokta dört milyar lira artarak üç trilyon beş yüz yetmiş beş milyar liraya ulaştı. Bütün bu rakamlar aslında tek bir yere varıyor. Halk geçinemiyor. Haberiniz olsun. Geçim olmazsa seçim olur. Değerli basın mensupları, A K P'nin Türkiye'nin İsrail'le ticareti sınırladık ya da sonlandırdık sözleri artık anlamını tamamen yitirmiştir. A K P iktidarından bu konuya ilişkin çıt çıkmamasından anlıyoruz ki bal gibi de İsrail'le ticaret devam ediyor. Ama tabii onu da kendilerince kılıfına uydurmuşlar. Nasıl yapmışlar bunu? Dünyanın dört bir yanından gönderilen insani yardımlar dahi hava yoluyla zar zor ulaştırılabilirken biz bu ülkeye demir çelik ihraç ediyormuşuz. Geçen yılın ilk dokuz ayında ülkemizden Filistin'e yapılan çelik ihracatı beş yüz seksen yedi bin dolarken bu yılın ilk dokuz ayında seksen altı milyon yedi yüz doksan bin dolara çıkmış. Türkiye ile Filistin arasındaki çelik ihracatı yüzde on dört bin altı yüz yetmiş altı oranında artmış. Savaşın ortasında bir ülke, acil insani ihtiyaçların bile havadan ulaştırıldığı Filistin demir çelik ithal ediyor, öyle mi? Kimse kimseyi kandırmasın. Dünyada hiçbir yatırımcı savaşta olan bir ülkeye yatırım yapmaz. Yeni bir yapı inşa etmez. Savaş devam ediyor. Filistin yeniden inşa edilmiyor. O zaman bu malzemeler nereye gidiyor? Buradan iktidara soruyoruz. Filistin üzerinden İsrail'le ticaretinizi devam ettiriyor musunuz? İhracatı yapılan bu ürünler Filistin'e mi gidiyor yoksa İsrail'e mi? Bir ayda Türkiye'den İsrail'e seksen sekiz gemi gittiği iddiaları doğru mu?
Türkiye'den yola çıkan gemilerin belgelerinin Filistin olarak düzenlendiği ancak İsrail'e gittiği doğru mu? Ticaret Bakanlığı bu iddiaları neden yalanlamıyor? Sükut ikrardan mı geliyor? O zaman bu iddiaları doğru mu kabul etmeliyiz? Gazze'de patlayan bombaların, ölen çocukların ve sivillerin İsrail'in Gazze'ye yaptığı zulmün dahi durduramadığı ticaretiniz batsın. A K P Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi'nin katliamı kınıyoruz ama İsrail serbest ticaret anlaşmamızın olduğu bir ülke sözleri dün gibi kulaklarımızda. Ya Cumhurbaşkanı Erdoğan daha geçenlerde İsrail bize saldırabilir demedi mi? Sayın Erdoğan, sıradaki hedefi vatan topraklarımız olan bir ülkeyle örtülü ticaret yapmanın hesabını bu halka nasıl vereceksin? Geçmişte birilerinin gazına geldin, Emevi Camii'nde namaz kılacağım diye Esad'ı devirmek için Suriye'ye gittin, burnunu soktun ve başımıza getirmedik bela bırakmadın. Şimdi de genel seçim öncesi eriyen oylarını konsolide etmek için Filistin-İsrail meselesini seçim malzemesi yapmak istiyorsun. Sen bir taraftan İsrail'le ilgili rüzgar yapıp bir taraftan da perde arkasında Yunanistan'la ne işler çeviriyorsun ondan haber ver. Birleşmiş Milletler toplantısında Mitsotakis, Türkiye ile ikili ilişkilerimizi iyileştirmek için yeni yollar aramaya devam edeceğiz. İklim değişikliği ve göç gibi ortak sorunlarımızda daha fazla işbirliği imkanı bulunuyor. Olası her türlü gerginliğin dindirilmesi amacıyla iletişim kanallarını açık tutuyoruz dedi. Hemen ardından Yunanistan Dışişleri Bakanı iki ülkenin son on beş aydaki yakınlaşma sürecinde yeterli güven seviyesine açık iletişim kanallarıyla adım adım ulaştıklarını kaydetti. İki ülke Dışişleri Bakanı'nın kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgenin belirlenmesine yönelik liderlerinden talimat aldıklarını belirtti ve bu kapsamdaki tüm konuların Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Kasım ayında Atina'ya yapması planlanan ziyarette ele alınacağını ifade etti.
Hakan Fidan'a Yunanistan'la ilgili ne talimat verildi? Açıklayın. Biz sizin Yunanistan'a tavizden başka bir şey verdiğinize şahit olmadık. Bakın, biz ortağı olduğumuz F otuz beş projesinden atıldık. Yunanistan'ın bugün F otuz beşleri var. Tarihte ilk kez hava kuvvetleri bakımından Yunanistan'dan geri kaldık. Şimdi Almanya lütfetti, Eurofighter uçağı almak için bir kapı açıldı. Ancak teknolojik üstünlük bakımından Eurofighter F otuz beşin gerisinde. Doğru diplomasi ve milli menfaatlerimize uygun, akılcı, rasyonel bir dış politika uygulanmazsa uluslararası arenada daha çok itibar kaybederiz. Bir kez daha söylüyoruz. Dış politikada esas olan tutarlılıktır. A K P iktidarı Türk dış politikası tarihine en tutarsız iktidar olarak geçecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buyurun.
Şu sıralar gündemde bir Ekim'den bu yana Bahçeli'nin DEM Partililerle tokalaşması ve ardından yapılan açıklamalarla yeni bir çözüm sürecinin e, işareti mi tartışmaları yürütülüyor. Taraflar anlaşıp masaya oturursa C H P'nin bu süreçte tutumu ne olur diye sormak istiyorum. Teşekkürler.
Şu an için, şu an için önümüzde somutlaşmış bir süreç yok. Ee, biz gelişmeleri takip ediyoruz, izliyoruz. Ee, somut olarak bir süreç gelişirse elbette bu konuda partimizin yetkili kurulları gerekli e, görüşmeleri yapar ve gerekli açıklamaları yaparız. Başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Ee, geçtiğimiz hafta grup başkan vekilleriniz Gökhan Günaydın, Ali Mahir Başarır ve Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi bir dizi, bir dizi ziyarette bulundu. İYİ Parti, DEM Parti var aralarında. AK Parti ve M H P'de böyle ziyaretler olacak mı? M Y K'da bu gündeme geldi mi? Teşekkürler.
Efendim şimdi e, biz bu konuda hukuka güvenmek istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yargı makamlarına güvenmek istiyoruz. Ee, tabii ki bir tek bir takım spekülasyonlar oluyor, bir takım e, yaklaşımlar yaşanıyor. Ee, geçtiğimiz günlerde e, Genel Başkan Yardımcımız ve Grup Başkan Vekilimiz e, bir dizi ziyaretler gerçekleştirdiler. E, önümüzdeki hafta ve ilerleyen süreçte bu e, görüşmeler, bu ziyaretler devam edebilir. Ancak şu an için e, planlanmış ve kesinleşmiş bir e, ziyaret ya da görüşme yok. Olduğu zaman yine siz değerli basın mensupları aracılığıyla kamuoyuyla paylaşılır. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Teşekkür ediyorum.